Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Cemre Baysel'den yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar.